C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, valiler kararnamesiyle merkeze alınan Erkaya Yırık'ın görev süresi boyunca elinden gelen çabayı sarf ettiğini söyledi.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık'ın valiler kararnamesiyle merkeze alınmasının ardından C H P Elazığ Milletvekili ve Parti Meclisi üyesi Gürsel Erol yazılı bir açıklamada bulundu. Elazığ'a vali olarak atanan İçişleri Bakanlığı Genel Sekreteri Ömer Toraman'la birlikte deprem sürecinden sonra üçüncü vali değişikliğine gidildiğini anımsatan Milletvekili Erol, merkeze alınan Vali Yırık'ın görev süresince önemli çalışmalar yaptığını kaydetti. C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, görevden alınan valimiz Erkaya Yırık Bey'in Elazığ'a atandığı ilk günden itibaren sorunların çözümüyle ilgili elinden gelen çabayı sarf ettiği bir gerçektir. Görevden alınan Erkaya Vali'ye hizmetlerinden dolayı teşekkür eder, bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. Yeni atanan Vali Sayın Ömer Toraman'a başarılar dilerim. Başka illerde valilik yapmış, Elazığ Vali Yardımcılığından ilimizi tanıyan deneyimli bir valinin atanmasını önemli görüyorum dedi.